Şşş, sessiz ol tamam mı annem? Bu saatte uyandırmayalım şimdi kimseyi. Anne oğul ilk yemeğimizi mi yapacağız biz seninle? He? Umut Bey'e mis gibi anne sütü mü hazırlayacağız? Bakalım oğlum nereye koymuş Asiye teyze sütünü? Nereye koymuş bakalım. Dur serin değil mi? Hemen üşütmeden seni bulacağım şimdi bulacağım. Buradaymış tamam. Oh benim güzelim. Nereye koy? Ha ay gözümüzün önünde görmedik. Ay.
Korkuttu mu?
Biraz.
Valla sen de özlettin.
Niye yatmadın sen? Git yat.
Hiç uyumadım ki. Aklım, kalbim, kulağım sizdeydi. Siz niye kalktınız? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sütüm yok. Bebeğin ilk altı ay emmesi gereken tek şey anne sütü ama yok. Bir bakalım niye?
Niye? Ben ne yapabilirim senin için?
Tutar mısın ocağı? Bildiklerini yapıyorsun sanki de soruyorsun bir.
Yapma böyle Reyhan. Sinirlenme ne olur. Bak sütün geleceği varsa da kaçıracaksın ha.
Öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey peki? Anlat ki bileyim. Ha?
Canım yapma.
Ya bu ikinizin yanında durayım en azından. Çok özlüyorum. Hem belki sen değil. Ama Umut babasını özlemiştir. Ya oğlum. Hem sen demiyor muydun? Sesimi duyarsa, kokunu alırsa rahatlar diye. Özür dilerim babacığım. Ben seni yemeksiz mi bıraktım babacığım? He. Özür dilerim. Hasret kaldım kokuna hasret.
Serin burası, ben battaniyesini alayım. Sen tut iki dakika.
Ne yapacağız? Ha? Büyü de biraz akıl ver babana. Ben nasıl güldüreceğim?
Annenin yüzüne. Vallahi böyle olmasını istemezdim be oğlum. Ama annen ne kadar kısa haklı. Çünkü o kadar çok sabretti ki bu eşek babana düzgün bir adam olabilmesi için. Of. Ama ben ona ne kadar söz verdiysem hepsinin sonunda özür dilemek zorunda kaldım. Birazdan geliyorum ama. Sana ben o sırada annenden öğrendiğim çok önemli bir ders anlatayım. Annen sevmek, özür dilemek zorunda kalmamak der. Yani eğer gerçekten seviyorsan özür dileyeceğin bir şey yapmasın der. Peki ben ne yapacağım? Anneni deli gibi seviyorum. Ama sürekli özür dilemek zorunda kalıyorum. Biliyor musun? Annen oğlum olursa sana benzesin demişti. Ama sen bana benzeme. Sakın. Sen sakın sevdiğin kadını üzme. Tamam. Duydun mu?
Ne oldu?
Vallahi vallahi bilmiyorum lan, ben böyle koydum mikrodalgaya çabuk olsun diye ama.
Ne? Ya ne bu sen anne sütünü? Ya ne yaptın? Tek yiyeceği çocuğun ne yiyecek şimdi?
Ben ne bileyim işte sen yorulma diye öyle çabuk çözülsün diye falan yaptım ama.
Allah'ım ben bilmiyor muyum Miran orada yapmayı? Ha? Ben bilmiyor muyum? Su da kendi kendine çözünecek o. Ver, ver ne yiyecek şimdi?
Dur, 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 dur. Dur ben halledeceğim ben oğlum, aç bırakmam. Bir süt anne falan mı bulsak, ne yapalım? Ya da tamam eczane, eczanede uygun bir şey vardır illaki.
Ezan olur, ezan olur.
Olur tamam. Ama ben şimdi, ben şimdi gibi eczaneden alıyorum oğluma çok güzel bir şey. Hadi bir gün ne olur. Gerçekten çok ihtiyacım var. Lütfen.
Yani yapmam. Ben onun için gelmedim. Canım yanıyor benim hala. Biraz daha müsaade et bana. Müsaade et. Gülüyor bir de. Gülecek halimiz kaldı da sanki.
Çok üzgün baban değil mi anneciğim? Hı? Çok üzgün değil mi? Ben de üzgünüm. Ona söylediğim her şey için çok üzgünüm. Çok seviyorum onu. Ona kötü bir şey deyince, onu kırınca benim de canımdan bir parça gidiyor sanki. Değişmiyor ama ne yapayım? Evet, değişmiyor anneciğim.
Ne?
Ne çabuk geldin sen. Ne buldun öyle?
Senin sütün. Dolapta bir tane daha varmış. Asiye Hanım'la hazırladık biz de.
Boşuna çıkıştım sana desene. Kusura bakma artık.
Ziyanı yok. Ben yedireyim ödeşelim. Olur mu?
Yok şimdi oyunun sırası değil, ben halledeyim onu.
Yok, ciddi diyorum. Deneyeyim. Hem sen beni bugünler için hazırlamadın mı? Demiyor muydun sen? Babasını hissetmesi lazım diye. İşte tam zamanı.
Bak kafasını şöyle tut, alttan destekle. Heh. Dur bir dakika.
Şöyle mi yaptık? Tamam.
Dur dur dur, sıcak mı diye ben bakayım ona. Al bakalım.
Hı?
Ben tutuyorum buradan tam. Benim kullansana şu elini.
Bak baktık ha. Gel bakalım gel. Gel. Ha? Of. Vallahi Allah yiyor. Reyhan şuna bak. Allah. Ya bak ya. Allah Allah.
Güzel oğlum benim. Ye anneciğim ye. O acıktın mı sen?
Oğlum. Ya bunun dişi falan da yok. Bu nasıl yapıyor bunları? Ha? Bak şuna bak. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Heh. Ne oldu? Bak, vallahi kendi tuttu ya. Vallahi kaptık bu işi ha. Değil mi? Değil mi?
O kadar şey yapmazsın, ben altını değiştireyim onu şimdi, yeter o kadar ona.
Doydu mu benim oğlum? Aman aman aman. Heh. Sen altını değiştireceksin. Ben gideyim mi? Gideyim o zaman.
E, öğrenmeyecek misin?
Oğlum.
Ay. Tamam şimdi tut böyle ayaklarından tut. Heh, ayaklarından tut kaldır ki değmesin.
Kapıyorum bu işi küçük küçük. Ha? Seni o kadar çok seviyorum ki. Üstümde böyle yüreğim bin bir parça oluyor.
Umut'a mı diyorsun öyle şeyler Miran?
Sana, sana diyorum.
Kapat altını kapat, üşüyecek çocuk. Hadi.
Değişeceğim Reyhan. Söz veriyorum.
Çok söz verdin Miran. Çok yemin ettin hep.
Bu sefer son. Biz yemin ettik.
Ay ay.
Lan. Oğlum ne yapıyorsun?
Dur dur.
Üzerimize işedi herif ha. <laughs> Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
Dur dur.
Annesini üzmenin hesabını sordu herhalde.
Ha, sorar tabii, anlıyor her şeyi benim oğlum anlıyor her şeyi.
Öyle mi oldu? Anlar anlar.
Git, git sen Miran. Böyle her şey kolay olunca başa dönüyoruz tekrar. Git, git sen.